Evet, Nha Trang'dayız. Beni buraya getiren Zat-ı Muhterem Beyefendi Esat abi. Esat abiye sonra değineceğiz. Evet, Nha Trang birası ısmarlıyor bana.
Yeah.
Teşekkür ederim Esat abi. Beni buraya davet ettiğin için. Burası güzel. Burada gerçekten tatil yapılabilecek bir lokasyon. Tabii aileler için, çocuklu aileler için daha çok önerebileceğim bir yer aslında. Görüyorsunuz her taraf çocuk. Çocuklar üzerine kurulmuş bir tatil beldesi diyebiliriz. Çünkü bayağı bir aktivite alanı var. Konumuz buranın gece hayatı. Değil mi abi? Bugün buranın gece hayatını çekeceğiz. Ne, ne gibi etkinlikler var onları göstereceğim. Şu anda McDonald's'tayız. Reklam olmasın. Bütün turistler burada. Nedeni ni sordum Esat abiye. Yabancı turistler yemek yiyemiyor dedi. Evet, görüyorsunuz. Bütün alabildiğine hepsi yabancı. Telif yememek için tekrardan görüntüyü keseceğim. Ama burası çoğunlukla yabancılar var içeride. Nha Trang diyoruz ama Nha, Nha Trang, Nha Trang diye geçiyor.
Oh yeah baby.
Yani böyle bir şey yapıyorlar, tonlama yapıyorlar. Evet Esat abi, bugünkü planımız sürpriz mi olsun?
Evet.
Herkes gittiğinde mi öğrensin yoksa bahsedelim mi?
Ee, e,
Gece hayatında neler var buralarda?
dans edeceğiz tabii ki, of course yani e, tabii ki dans edeceğiz.
Ha, spreyi verdiniz.
Dans için buradayız.
Evet.
Evet. Burası dans açısından yeni gelişmekte olan bir bölge. Ee, e, Ruslar tabii ki dansı seviyorlar.
Nedeni Ruslar olabilir mi mesela?
Ee, Vietnam insanı da dans seviyor. Sabahın beşinde kalkıp sahilde spor yapıyorlar, dans etkinlikleri yapıyorlar. İnanılmaz bir e, atmosfer var orada. Herkes gelsin.
O zaman Nha Trang aktivite aktivite şehri diyebilir miyiz abi burası için?
Herkes gelsin, biz gidelim. <laughs> Tabii ki. Aktivite, aktivite hemen. Full aktivite, yirmi dört saat aktivite var.
Şu an zaten önümüz aslında alabildiğine bir sahil, uzun bir sahil. İnsanlar burası e, diğer tarafı, yolun diğer tarafı tamamen peyzaj ve sonrası kumsal değil mi? Orayı ayrı bir videoda göstereceğiz Nha Trang'da.
Aynen, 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 aynen.
O zaman bu video biraz böyle sürprizlerle devam etsin. Yolda hemen konumuza gireriz. O zaman aktivite alanımızda görüşmek üzere. Gece hayatı videomuz başlasın. Let's go. <laughs> Evet, o mekana geldik. La Villa Art Otel diye geçiyor. Baktığınızda böyle bir yerle karşılayacaksınız. Konumunu açıklamalara ya- yazarım. Bu ablamız da sigara satıyor. Gördüğünüz gibi elektronik sigaralar var. Burada vape var. Evet, vape'ler var. Güzel. Evet, girişi çok otantik. Böyle bir alandan geçiyorsunuz. Ben de hemen bu alandan geçerekten bu gecenin yıldızı Esat. mister Esat'la buluşuyoruz. Evet. Ne yapıyoruz abi bugün?
Dans ediyoruz.
Dans ediyoruz. O zaman hiç e, merak ettirmeden içeriye doğru girelim.
İçeriden güzel güzel sesler geliyor. Evet. Recommended for TripAdvisor. La Villa Art demiştim burası. Art nerede geçiyor?
Evet, art var. Var. Yazmıyor ama var yani.
Art yazmıyor ama var. Tamam. Buyur abi.
İşte this is art.
Tamam. Art içeride. Evet. Telif olmasın. Hemen şöyle göstereyim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben neredeyim? İşte buradayım. Nha Trang. Harika. Ve yine bildiğiniz gibi veya bilmediğiniz gibi ben şu anda sabaha uyandım. Dün ne oldu? Ee, danstan çıktık. Çünkü dans alanı çok e, aşırı derecede sesliydi. Dolayısıyla ses olan yerde de e, siz de takdir edersiniz ki e, copyright'tı, işte müzik telifiydi falan fistan, e, bir şekilde e, müzik e, sıkıntı yani. Onun için orada kestik yayını. Sonra Efe abileri gördük e, Bali'deki. E, uzun süre görüşmemiştik. Orada görüştük. E, bir tane de e, Avrupa'dan gelen e, dönerci arkadaş vardı, Hüseyin abi. Onlara da buradan selam olsun.
Şimdi ne yapıyoruz? Saatimiz ortalama şöyle hemen bakalım. Sabah altı buçukta kahvaltı veriliyor. Şu an saat altı on sekiz, on dokuz oldu. on dakika sonra kahvaltıya ineceğim. Yukarıda böyle bir yer var. Hemen orayı da göstereyim. Hızlı bir şekilde çıkalım. Ee, burada içkinizi içip şampanya tarzı şeyleri, e, içip var burası. Aşağıda hemen spor salonumuz var. Şu ana kadar hiç kullanmadığım bir spor salonu. Buradaki butik otelimizin hizmetlerinden. Tamam. Burada böyle bir alanımız var. Burada ben varım ve burada da gördüğünüz gibi iki tarafta da sauna var ama aktif mi değil. Aktif değil ama Finlandiya saunasını. Burası yirminci kat. yirminci katta da asansörümüzü bekleyeceğiz mecburen. Geldik yine böyle. Bakıyorsunuz tavuğumuz hazırlanıyor. Ortam güzel ama buranın bir sıkıntısı var. Aşırı derece sıcak. Buraya bir klima şart. Yani kliması, havalandırması çalışmıyor. Dolayısıyla böyle bir durum var. Evet. Hemen buranın anlatımına geçmek istiyorum. İşte bizim de açık büfe kahvaltımız böyle bu şekilde. Gördüğünüz gibi Nha Trang Fish Noodle Soup diyor bugün. Şöyle biraz ayarlayayım. Fish Noodle Soup, yani balık çorbası içeceğiz. Ve omletler hazır. Ekmekler ve meyveler. Burada karpuz, e, dragon fruit. Bu da Vietnam elması. Erik gibi bir şey. Bir de elma var buna benzer. Burada da noodle'lı bir şey. Beef and red wine stew demiş. Neyse, sorabileceğim şimdi. Alabilir miyiz diye. Ona göre alacağım. Fish noodle soup'umuz da böyle bir şey işte. Can I start?
Evet dostlar, geldik şimdi. Kahvaltımız bu şekilde. Masamız ve manzaramız. Görüyorsunuz. Harika bir manzaramız var aslında. Evet, kahvaltıya başlayacağız. Manzaram da bu şekilde. Evet dostlar, yedik içtik. Şimdi kahvaltımızı spora doğru yola çıkacağız.